Zeynep Hanım Ayşe'yi dövdü. Seda Sayan Sabahın Sultanı programında Ayşe Ali'yi çok seviyor. Ali'yi sürekli her defasında tekrar evlenmeye ikna etmeye çalışıyordu. Bayram dolayısıyla Ayşe Ali'nin olduğu eve gitti ve kapıyı Zeynep Hanım açtı. Zeynep Hanım karşısında Ayşe'yi görünce adeta sinir küpüne döndü. Ayşe özür dilemeye kalmadı. Zeynep Hanım Ayşe'ye daldı birden. Ayşe, ben Ali'ye geldim, Ali beni seviyor ama sizin, sen aramıza giriyorsun diye dedi. Zeynep Hanım Ayşe'yi sopayla kovalamaya başladı. Ayşe dur dedikçe Zeynep Hanım kovalıyordu. En sonunda Ali bunları gördü ve olaya müdahale etti. Ayşe zar zor Zeynep Hanım'ın elinden kurtuldu. Bunu gören Ali olaya müdahale edip ve ikiliyi ayırdı.